Merhabalar efendim. Hazreti Sümeyye Hatun radıyallahu anha. Hazreti Sümeyye Hatun köle idi. Kimin kölesi? Ebu Cehil Mel'un'un kölesiydi. Ve efendisi Yaser. Oğlu da Ammar. Yani Ammar bin Yaser. Ammar, Hazreti Ammar Hazretlerinin de annesi Sümeyye Hatun. Sümeyye Hatun İslam dinini kabul ettikten sonra İslam'ın şartlarını yerine getiriyor. Fakat Ebu Cehil de bundan haberdar olunca Yaser ailesini topladı ve kumların üzerine yatırdı ve kırbaçlamaya başladı. O kadar işkenceler etti ki Resulullah Efendimiz bunu haber alınca efendim ve Sümeyye Hatun'a çok dua ettiler. İnşallah cennetle şereflenecektir buyurdular. Sümeyye Hatun Ebu Cehil'in yaptığı işkencelere hep sabretti. Hiç karşılık vermedi. Ebu Cehil bir gün yine aynen böyle işkenceleri yaparken kendisine dedi ki dininden dön yoksa seni öldüreceğim. Sümeyye Hatun buyurdu ki senin gibi bir melunun putlarına tapmaktansa şehadeti ben tercih ederim. Ve kendisi Ebu Cehil tarafından şehit edildi. İslam'da ilk kadın şehit olan Sümeyye Hatun'dur.